Yeni bir videodan herkese selamlar. iki üç gün video atmadım, sizleri bayağı bir özlemişim canlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Hepinizi çok seviyorum. Haydi videoya. iki bin yirmi beş M S C kostümü Nathan kahramanına geliyor. Mobile Legends oyunu test sunucularına Nathan kahramanının kostümünü yerleştirdi. Kostümün genel görünümü bu şekilde olacak. M S C etkinliği oyunumuza geldiğinde biliyorsunuz sekiz yüz doksan dokuz elmas değerindeki M S C kostümünü yüzde yirmi indirimle birlikte yedi yüz on dokuz elmasa alabiliyoruz. Yani Nathan'ın kostümünü yedi yüz on dokuz elmasa almak bize çok şey katacak. Çünkü sağ tarafa odaklandığınız zaman etkinliği paylaşarak, klasik sıralı kulüp modunda oyunlar oynayarak ekstra puanlar kasıyoruz. Geçiş satın aldığımız zaman yedi yüz on dokuz elmasa aldığımız puanların iki katını alıyoruz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostümleri de almak bizler için daha kolay oluyor. Daha hızlı puan kasıyoruz. Gelecek olan M S C etkinliğinde elmasla birlikte Nathan'ın kostümünü aldığınızda direkt kostümü sizlere verecek. Ama o kostümü aldıktan sonra asıl olay başlıyor. Direkt üç bin beş yüz elmas değerinde iki bin yirmi beş M S C jetonu alacağız. Ve sağ taraftaki ödüllere baktığınız zaman her biri iki kata çıktı. Yani görevleri yaptıkça yüzde iki yüz daha karlı oluyorsunuz. Daha fazla M S C puanı kasıyorsunuz. M S C etkinliğinin ödül havuzunda geçmiş M S C kostümlerini göreceğiz ama geçmiş çerçeveler, Cloud'un renklendirilmiş M S C kostümü falan tekrardan satışa sunulacakmış. Geçen yılın M S C kostümü parçayı yine otuz beş bin M S C puanını alacağız. Geri kalanları on altı bin beş yüz olacak. Gelen M S C etkinliğinde tahminler yaparak da haftalık günlük görevleri tamamlayarak da M S C iki bin yirmi beş jetonları kasabileceğiz. Tahmin yapmak için eğer yeterli puanınız yoksa elmas karşılığında M S C tahmin jetonu alabileceğiz. Geçen yıl M S C etkinliği için M S C destek sandığı gelmişti ve orada çekilişler yaparak Parşa'nın M S C kostümünü çıkartma şansımız oluyordu ya. Bu yılda gelecek olan destek sandığında çekilişler yaparak Nathan'ın kostümünü çıkartma şansımız olacak. Buradan pankartlar alacağız. Biliyorsunuz bu pankartları sıralı maçlarda kullanıyoruz. Puanınız yetmezse, daha fazla puan kasmak isterseniz yine burada elmas karşılığında çekilişler yaparak M S C puanları kasıp Nathan dışındaki diğer M S C kostümlerini de alma imkanınız olacak. Burası da puan kasmak için iyi bir yer. Bunun dışında M S C iki bin yirmi beş etkinliği içinde destek sandığı çekiliş ödülleri diye bir etkinlik gelecek. Çekiliş yaptıkça ekranda görmüş olduğunuz gibi M S C biletlerini toplayabileceğiz. Toplamış olduğumuz M S C biletleriyle birlikte M S C destek sandığı alanında çekilişler yapabileceğiz. Pankartlardan bahsetmiştim ya, sıralı lobisine girdiğiniz zaman sağ üst taraftaki artı butonuna basarak on elmas karşılığında bir pankart alabileceksiniz. Haftalık on pankart alabiliyorsunuz. Almış olduğunuz bu pankartları da rank maça girdiniz. Pik ekranda tam maç başlarken sağ üst taraftan kullanabileceksiniz. M S C kostümleri eksik olan arkadaşlar Nathan M S C ve eksik olan bütün M S C kostümlerini verdiğim bu taktiklerle çok uygun fiyatlara alabilirler. M S C iki bin yirmi beş etkinliği test sunucularına geldiğinde detaylı bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Gelmesi an meselesi.
Canlar, şimdi de Mobile Legends oyununun getireceği yeni haritayı inceleyelim. Bu Çin sunucularına gelecek ama ilerleyen süreçte orijinal global sunucularda da gelecek. Baktığımız zaman haritanın yeni düzenlemeleri bu şekilde olacak. Arka plan efekti, base'in arkası böyle gözükecek arkadaşlar. Ve kule görünümlerini de görüyorsunuz. Kırmızı takım, mavi takım, base efekt, ana kule görünümü bu şekilde. Hatta daha fazla detay da var. Çok hoşunuza gidecek. Mesela o görüş aldığımız yerin görüntüsü böyle olacak. Kulelerin görünümü bu şekilde. Yan taraflardaki görüntüler bu şekilde olacak. Daha güzel, daha efektif, daha ferah bir harita bizleri bekliyor. Kulenin görünümü, kalkanların görünümü bu şekilde. Mobile Legends oyunu Çin sunucularına getireceği her şeyi bize de getirecek gibi gözüküyor. Yeni lordumuzsa bu şekilde olacak. Ha, Balmont'un büyümüş hali abi, çok iyi ya. Haritanın diğer detaylarını şöyle bir inceleyelim. Kulelere saldırma anı. Lord'un hareketleri böyle ayağını yere vuruyor arkadaşlar. Yeni lordumuz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Önce Çin sunucularına, sonra globale gelecek. Yeni harita hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin canlar. Bence çok iyi oldu. Hele hele Lord'a bayıldım abi. Kolektör kostümleriyle ilgili son gelişmeler şu şekilde canlar. Biliyorsunuz Mayıs ayında Novaria kolektörü gelecek. Alternatifleri Clint kolektör, Paquito kolektör, Paquito kolektörün yerine belki Lapu Lapu gelebilir. Sonrasında Haziran ayında Hanzo kolektör ve Zex Lucky Box kostümünün revampı gelecek. Temmuz ayında ise Aamon kolektör ve Kaja Lucky Box kostümünün revampı gelecek. Mobile Legends oyunu bundan sonraki süreçte büyük koleksiyon etkinliğini ekranda görmüş olduğunuz tarzda getirme ihtimali çok yüksek. Yani çekilişleri yaptıkça kolektör kostümlerini ve Lucky Box kostümlerini alma şansımız olacak. Yapmış olduğunuz çekilişler sağ taraftaki çarkı da tetikleyecek. Bu çarkta hangi kostümler oluyor? Normalde kolektör etkinliği geldiğinde spesyal, elit, normal alternatifler oluyor ya. Onlar da burada olacak canlar. Sağ üst taraftaki ödül havuzu sekmesine tıkladığımızda buradaki çarktan gelecek olan kostümleri görüyoruz. Ve alt taraftaki düzenleme butonuna bastığımız zaman çarktan bize hangi kostümleri versin seçebiliyoruz. Sol taraftaki kısma baktığımız zaman da ana kostümleri göreceğiz. Reset butonuna bastığımız zaman da kolektör etkinliğindeki yapmış olduğumuz standart resetleme işlemini yapabileceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz bu etkinlik mantığı hem Hanzo Zax şeklinde hem de Aamon Kaja şeklinde gelecek. Bundan sonraki süreçte de bu böyle mi devam eder bilmiyorum ama Mobile Legends oyunu zahmete girip böyle bir etkinlik getirdiyse belki de bundan sonra büyük koleksiyon alanı bu mantıkta işleyecek. Daha önceden de söylediğim gibi Mobile Legends oyunu Lucky Box kostümlerinin serisini devam ettirecek. Yani farklı kahramanlar için de Lucky Box kostümleri gelmeye devam edecek. Ekranda görmüş olduğunuz etkinlik Mobile Legends oyununun kesin olarak paylaştığı bir etkinlik değil ama sağlam kaynaklardan elde edilmiştir. Eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa son durum bu şekilde, gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım.
Yeni revamplardan sizlere bahsedeceğim ama öncesinde şunu söyleyeyim. Biliyorum soracaksınız yorumlarda. Legend kostüm revampları, Alucard'ı, Saber'ı, Leslie'yi, Mia'sı, Gusion'u, bunları soracaksınız. Araştırıyorum. Kesin detaya ulaşınca bilgisini vereceğim. Bunun dışında Kimmy'nin revampı bu ayın yirmi üçünde gelecek. Glow'un revampı var. Birçok kahramanın revampı var. Yaz kostümlerinin revampı var. Test sunucusuna yerleştirilmeye başlandı. Fenix'i, Cloud'un anası, Zilong'u, Clint'i falan filan hepsi yenilenecek. Önceden bahsetmiş olduğum revamplarla ilgili kesin tarihe ulaşınca paylaşacağım. Yakındır tarihlerin çıkması. Şimdi yeni revamplardan bahsedelim. Mesela Martis'in revampını inceleyelim. Çin sunucuları için Mobile Legends oyunu paylaştı. Zaten globale de aynı şekilde gelecek. Hep birlikte izleyelim bakalım. Ben bayağı etkilendim, onu söyleyeyim.
区区黑暗困得了我？酣战的热血正在猛烈沸腾。
Aa.
来我修罗殿一战，至死方休！斩！
Fragman paylaşıldıysa kostümün revampı çok yakında oyunumuzda olacak canlar.
终 将会被遗忘，但恨永 远不会。
Yani kahraman revamplanıyor ama bu revamp kostümleri de etkileyebilir. Bunun dışında Eudora'nın revampı var. Yeni hali bu şekilde olacak ve bu revampla ilgili Mobile Legends oyunu bir anket başlattı. Ankette nerelere daha dokunalım, nerelere eksik görüyorsunuz, bunların bilgisini sizlerden istiyor. Ankete katılmanızı istiyor. Bu anketin linkini videonun yorum kısmına bıraktım canlar. Oradan tıklayıp kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz Eudora'nın ultisi, skill shotları falan her şey değişti yani. Komple yenileniyor kahraman görüntüsüyle birlikte. Bu diğer kostümlerine bile yansıyacak. Bunun dışında Link Collector kostümünün revampı ile ilgili ankette çıktı arkadaşlar. Ankette sizler de oylama yapacaksınız. Dediğim gibi videonun yorum kısmına Link anketinin linkini bıraktım. Oradan ankete katılmayı unutmayın. Bakın birinci kostüm bu, ikinci kostüm bu, üçüncü kostüm bu. Bu kostüm ve bu kostüm bana bayağı bir iyi geldi, havalı geldi. Ama sizlerin tercihi ne olur bilmem. Videonun yorumdaki anketten katılırsınız. Söylediğim gibi revamplarla ilgili gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım. Canlar, attığınız ayıplar, yorumlarınız, like'larınız, abone oluşunuz sayesinde kanalım gün geçtikçe daha iyi yerlere geliyor. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. elli bin abone olmamıza da çok az kaldı. Abone olmayıp videolarımı izleyen arkadaşlardan rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi ki varsınız. Haziran ayının on sekizinde sezon otuz yediye gireceğiz. S otuz yedi kostümü Faramis kahramanına gelecek ve S otuz yedideki kahraman Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Zetian olacak. Bununla ilgili kesin konuşmak istemiyorum ama görsellere baktığımız zaman Zetian'la ilgili kesinlik var ve buna ek olarak Mobile Legends oyunu test sunucularına yeni bir özellik getirmişti ya. Ana ekrana istediğimiz sezonun Kostümünü koyabiliyoruz, kahramanını. Burada Zetian'da görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu buraya eklediyse demek ki S otuz yedide Zetian'ı göreceğiz. Farklı gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Mayıs ayı yıldız üyelik kostümü Mia kahramanına gelecek. Kostümün normal görüntüsü, renklendirmelerinin görüntüsü, iz efekti ve saklı heykeli bu şekilde. Haziran ayının yıldız üyelik kostümü Gord kahramanına gelecek. Gord kostümünün ana görüntüsü, renklendirmeleri, saklı heykeli ve iz efektinin görüntüsü bu şekilde. Ve Temmuz ayının yıldız üyelik kostümü de Pous kahramanına gelecek. Ana görüntüsü, renklendirmeleri, saklı heykeli ve iz efekti bu şekilde olacak. Sonrasında Y V, Matilda, Faramis, Fredrin, Kadita, Julian gibi kahramanların gelmek bilmeyen yıldız üyelik kostümlerini inşallah oyunumuzda göreceğiz. Canlar, Mobile Legends oyunu Silvanna kahramanının kolektör kostümünü revamplayacakmış, bilginiz olsun. Yani yeni görüntüleriyle ilgili daha net bilgiler çıkacaktır. Onlar ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Buna ek olarak Yi Sun-shin kahramanının revampının son hali paylaşıldı ve yirmi üç Nisan'da oyunumuza gelecekmiş. Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa yirmi üç Nisan'da oyunumuzda olacak. Ultisinin görünüm bu şekilde oldu arkadaşlar. Yeteneklerini de görüyorsunuz ve bu sadece Yi Sun-shin'in genel görüntüsü değil, bütün kostümlerindeki görünüm falan değiştirildi. Her birini tek tek şöyle sizlere göstereyim. Yani ne bileyim, geldiğinde bakacağız ya. Görüntüsüne baktığım zaman gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Hani skill'ler arası geçiş, ultinin kullanımı falan daha değişik kombinasyonlar yapmamıza vesile olacak. Bu da farklı bir elit kostüm herhalde bu. Onun görüntüsü bu şekilde olacak. Tamam. Bu da ooo, kolektöre de mi dokundunuz siz? Aman aman. Kolektörün görüntüsü bu şekilde. Gadotka canlı ulti atması var ya, Lucky Box. Aynı ona benzettim. Vay. Vay. yirmi üç Nisan'da orijinal sunucularda. Hadi bakalım. Yi Sun-shin severler. Bu da epik kostümü sanırım. Güzel. Revamp'ı nasıl buldunuz canlar? Yorumda belirtin lütfen. Yenilikler her zaman iyidir abi ya. Bu da farklı bir epik kostüm. Bu da epik kostüm sanırım. Güzel olmuş ya. Tabi böyle canlı canlı oynadıktan sonra anlayacağız ne kadar iyi olduğunu. Güzel güzel. Of. Bu da farklı bir kostüm. Sezon kostümü olması lazım.
Hmm. Ultiye baktık.
さん集団戦を仕掛けるぞ。レーン処理が先だ。合流する。敵を見失った。待て、させるか。怪我はねえかよ、ビビリ君。返すぜ。一体何が言いたい。
プッシュ優先だ。気を抜くな。ガンクを頼むぜ。絶対ぶっ飛ばしてやるってばよ。サンキュー。俺についてこい。落ち着け、勝てる。大丈夫だってばよ。分かったってばよ。見つけたぜ。試してみるか。
ベースは俺たちで守る。タワーを優先だ。逃がしはしない。俺と戦え。ああ、エスピースキル準備中だ。バフをよこせ。なぜ逃げる。この俺が怖いか。礼を言う。
お前たちはここから消えろ。今のうちに行け。ロードに集中攻撃だ。今向かう。集団戦に備えろ。伏兵に気をつけろ。ブッシュに注意しろ。これは俺の役目だ。どうする？心してかかれよ。
ミニオンを早めに処理しないと。集中攻撃行くわよ。ごめんなさい。支援をお願い。ミニマップに注意して。変なこと言わないでよ。どうしたの？眼中なし。じゃあ終わりね。だからやめろ。
Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili efsane haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Siz yeter ki videolara like atın, yorumunuzu yapın, hype'ınızı atın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da tadından yenmez. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.